Benim şiirimi seslendirmiş. O şiiri sizlere bu akşam okuyacağım. Onun kadar güzel okuyamıyorum ama <laughs> sesine sağlık. Tekrar teşekkür ederim. <clears throat> Gözlerin. Devrik cümlelerin ünlemi miydi? Aşılmaz engelin surdu gözlerin. Dünyamın boylamı enlemi miydi? Esrarı bilinmez sırdı gözlerin. Parlayan yıldızken sönüşüm müydü? Bahara yeniden dönüşüm müydü? İmkansız hayale sinişim miydi? Ruhumun ateşi hardı gözlerin. Titrek ifadeli duruşmam mıydı? Yenik başladığım vuruşmam mıydı? Gizli rekabetim, gizli rekabetim yarışmam mıydı? En zor soruları sordu gözlerin. Çıkmaz sokaklarım yollarım mıydı? Hasret biriktiren kollarım mıydı? Çare aradığım hallarım mıydı? Derdimin dermanı yardı gözlerin. Musa'nın elinde asası mıydı? Müminin gavurla kısası mıydı? En keskin şeriat yasası mıydı? Silahsız, silahsız bıçaksız vurdu gözlerin. Deryanın başının belası mıydı? Gözünün renginin elası mıydı? Ölümün ilanı selası mıydı? Mısralara sığmaz zordu gözlerin, mısralara sığmaz zordu gözlerin. Teşekkür ederim.